Of of of, o kadar yani bu her yer fare fare fare. Yani mouse mouse mouse. Şuraya bak, 3 tane önümde, hangisini tutup da nereye tıklayacağım? Burada mouse, burada mouse, burada mouse. Şuraya da kapa, üşüdüm. Ne biçim şeydir bu?
Yaptım ama.
Tamam hani zenginiz, zengin radyoyuz falan filan. Sen mi yaptın?
Evet.
Şunu kapadın mı?
Kapadım.
Üşüdüm.
Yaptım hemen.
Ne yaptın oğlum, telefonu açtın sordun gözümün önünde, utanmadan da yaptım diyor.
Tamam işte. Yaptım ama.
E ben de onu yapardım. Ne var? Bilseydim.
<laughs>
Bir çocuğun birini aradı. O, bu.
Niye buradayız abi?
Zafer.
Efendim, iyi geceler.
İyi geceler Zafer. Pek bir havalısın.
Yok, öyle değilim. Gerçekten biraz heyecanlıyım.
Evet.
Sesinizi duydum. Sizin
20.
Ha? No.
aşağı yukarı 20 yıl gibi bir süredir dinliyorum.
O kadar.
Haftaya sizinle başlıyorum, haftayı sizinle bitiriyorum.
Ve ilk kez konuşuyormuş beyefendi.
Çok güzel. Bu kadar zamanda. İşte bak ne kadar güzel.
Sen de mi bana kızıyorsun abi?
Ama bir dakika, bu bir olgunluk. Zafer şimdi olmuş. O hissetmiş, demiş ki ben bu adamla başa çıkarım. Ben bunu sallarım.
<laughs> 20 yıl sonra mı?
He, Zafer bana şimdi meydan okumaya gelmiş.
Çok uzun bir süre.
Hakanlar çarpışıyor.
Zafer horozlanmış, anladım ben. Zafer büyümüş. <laughs> Öyle mi Zafer? Bu bir savaş ilanı mı?
Yok, yok, hayır, estağfurullah.
Yani çubuğunu mu çıkardım?
Size karşı saygı.
Ben de çubuğu çıkarıp böyle karşılıklı...
Yok, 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 yok efendim, yok, olmaz öyle şey.
Anladım Zafer. Anladım. Ne demektir bu serbest meslek satış pazarlama yazmışsın Cüce? Sordun mu işini beyefendi?
Sordum.
Neymiş işi?
Sordum. Serbest meslek satış pazarlama yapıyorum dedim.
Reklam pazarlama üzerine.
Reklam pazarlıyorsunuz.
Evet.
Mesela bir firma geliyor size, diyor ki benim ürünüm, evet, ürünümün reklama ihtiyacı var.
Onun ürünlerinin tanıtımını yapıyoruz.
Bana projeler bulun diyor. Yani bir yeni fikirler verin diyor.
Bazı, evet, fikirlerin üretilmesinde yardımcı oluyoruz.
Mesela diyor ki benim ürünüm, mesela ben sana bir ürün düşüneyim. Bugün annem pazara gittiğinde pazarda gördüm, çok da güldüm, hatta ona da sordum.
Örneğin
Bu ne ya dedim, böyle Efendim?
iç çamaşırları. İç çamaşırları olabilir.
Hayır hayır, gıdı giderici, gıdı. Böyle bir makine varmış. İlk defa duydum. Kadınlar ne şu düşkünü insanlar. Gıdı, hani gıdıyı biliyorsunuz değil mi? Gıdı ne?
Tabii, tabii, tabii.
Ha, gıdı giderici, gıdıyı yok ediyormuş yani.
Lütfen.
Öyle bir makineymiş herhalde. Neyse, bu gıdı giderici çok, güldüm bayağı. Benim diyelim ki makinem gıdı giderici. Neymiş?
Gıdı giderici.
Evet. Gıdı gidericiyi pazarlamanızı istiyorum sizden.
Nasıl yaparsınız? <laughs>
Evet. Bir reklam pazarlamacısısınız siz. Benim ürünüm de gıdı giderici.
Vallahi yani çalışmadığımız bir ürün tarzı olduğu için
Evet, işte o yüzden zaten, yoksa çalıştığınız bir şey sorsam kolay olur.
zaten
Bilmediğiniz bir şey sorayım, bir fikir üretelim birlikte.
evet, doğru söylüyorsun. Evet, doğru, doğru, doğru.
Diyelim ki toplantıdayız, bana fikirler sunuyorsunuz. Ben firma sahibiyim.
Ve para sahibi, biraz da tabii param da var. Firma sahibiyim. Aynı zamanda yarmanın da tekiyim. Genelde öyle, <laughs> genelde öyle olurlar. <laughs> Çünkü parayı verdikleri için yarma gibi bir adamım. Yani sen diyorsun ki eyvah, yani bu işe de ihtiyacımız var ama herif de tam bir süzme bir adam. Yani biz ne yapacağız falan diyorsun aklından. Ben de geh geh gerilmişim karşıma, ayak ayak üstüne atmışım. Senin böyle ısmarladığını kafeyi içiyorum. Ondan sonra senin önerilerini bekliyor. Benim gıdı gidericim hakkında.
Valla ben bu konu hakkında yorum yapamıyorum. Aklıma da bir şey gelmiyor Zafer Bey yani.
Ama öyle şey olur mu canım? Gıdıyı bilmiyor musunuz? Gıdı nedir? Biliyorsunuz.
Evet.
Gıdı giderici nedir biliyor musunuz? Nedir? Nedir gıdı?
Ben yani tıbbi bir olay diye düşünüyorum.
Hayır, tıbbi değil. Gıdınızı yok ediyor.
Yani
Sizin gıdınız var mı?
gırtlak bölgesi bildiğim kadarıyla.
Anlamadım.
Gırtlağımızın olduğu nokta yani bildiğim kadarıyla.
İşte gıdınız var değil mi? Yani canım, hepimizin orası var.
Evet. Evet.
Orası delik gezmiyoruz da hani sarkık mı gıdımız?
Var tabii mutlaka.
Kadınlarda orası biraz yaşlandıkça sarkmaya başlar. Hani öyle bir şey var mı gıdımızda sarkma?
Vallahi ben de şu anda öyle bir sıkıntı yok.
Nerenizde sarkma var şu an?
Aynaya baktığım zaman kendimde bir sarkma görmüyorum ama birkaç yıl sonra olabilir tabii.
Peki evli misiniz?
Ayrıldım eşimden.
Ayrıldığınız eşiniz görüyor muydu sarkmayı?
Vallahi şimdi bu zamana kadar kalmış olsaydı yanımda zannedersem görürdü. Ayrılalı bayağı oldu yani bir 8,5 yıl gibi bir süreç oldu.
Hani hiçbir sarkma yoktu, ben göremiyorum ayna dediniz. Karınız nasıl görecek sizi?
Ben aynada kendimi göremiyorum da <laughs> eşim belki hissederdi. <laughs> Bunu en azından
Yani şunu mu söylüyorsunuz? Benim ayrıldığım kadın biraz acımasızdı. Pat diye insanın yüzüne haince söylerdi. Yani ben kendimi aynada yine düzgün görüyorum ama o mutlaka benim sarkan bir tarafımı bulur söylerdi yüzüme mi diyorsunuz?
aynen dediğiniz doğru.
O yüzden de zaten bugünleri önceden gördüğümden kadından boşandım.
Evet.
Bunları yüzüme <laughs> bir gün gelip söylemesin diye.
Valla bilmiyorum, bir gün çekti gitti, ben de niye gidiyorsun demedim.
Sorulmaz mı ya bu? İnsanın evliliğinde bu kadar gurur olur mu? Sormaz mı insan niye gidiyorsun diye?
Yani büyüklerimizin yön çizmesinden dolayı diyelim.
Hani büyüklerimizin yön çizmesi demeniz, büyükleriniz mi bu evliliğe onay vermişti? Siz zaten evlenirken de mi istemiyordunuz birbirinizi?
Bir yerde öyle oldu. Daha sonra da ayrılırken de öyle o gerekti.
Ayrılırken de ne oldu yani? Senin taraf mı kızın tarafı mı hani ayrılmasını istedi yani?
Her iki taraftan ortak.
Beğenmediler. İki taraf da birbirini sevmedi. Bir sizin boşanmanızı için çaba sarf etti yani aileler.
Aynen. Aynen.
Sonra kına yaktılar mı?
Tahminlerimiz o. Bilemiyorum artık.
<laughs> Bir sormadınız mı yani?
<laughs> Hiç sormadım.
Ne yaptınız, ne ettiniz, bizi boşadınız, buyurunuz kapalı çarşıdan Muzo bize ara, İstanbul'dan kına göndersin de biz de yakalım demediniz mi?
Ayrıldığımız zaman Aklıma da gelmedi ama bundan sonra da düşünebilirim yani, söyleyebilirim.
Ay yok, bir daha ayrılmaya kalkma canım. Var mı şimdi böyle bir kadın gene evlenmeyi düşündüğün?
Hayatımıza zaman zaman birileri girdi çıktı ama o kadar. Şu anda da yok.
Genç adamsın tabii <laughs> tabii yani olur da ya.
Şu anda yok. Şu anda yok yani.
Ha, şu an yok.
Yani bir 15 gündür yok.
Vay. Vay, 15 gündür yok.
Kötü noktada yakalandık.
15 gündür yok.
Evet.
Yani burada
Ama bayağı bir uzun süreç oldu o da.
bize burada yani ne kadar dayanılmaz, ne kadar üretken, ne kadar sevişken, ne kadar cazibe merkezi bir erkek olduğunuzu mu anlatmaya çalışıyorsunuz?
Hayır hayır. O yönden değil de biraz bilmiyorum.
15 gün ne ki yani, şu an 15 gündür yok. Yani millet senelerce oturuyor öyle. Sizin 15 gününüz ne ki? İnsan yokluğun farkına bile varmayabilir 15 günde.
Ama işte bu da kırıcı oluyor. Bu da üzüntülü oluyor. Alıştığınız biri sizi terk edince de sıkıntı yaratıyor.
Yani 15 gündür olmayan ne? Onu anlayamadım. Bir kadın mı yok hayatınızda?
15 gündür bir görüştüğüm karşı cinsim yok.
15 gün önce biri mi vardı?
Vardı. O da çekildi. Çekilince hayatımda şu anda kimse yok.
Peki bu 15 günde bir hayatınızda hep birileri gelir mi zaten? Yani böyle hızlı bir hayat mı yaşarsınız?
Maalesef o kadar da sık bir şekilde girmiyor.
O kadar sık bir insan girmiyor.
Hayatıma o kadar sık bir şekilde girmiyorlar.
Ne kadar sıklıkla giriyorlar hayatınıza?
Ama giren de kalıcı kalıyor.
Efendim?
Gelen de kalıcı kalıyor. Yani bayağı bir uzun süreç kalıyor.
Bu en son 15 gün önceki ne kadar kalmıştı?
5,5 yıl
Oo, bayağı fazlaymış canım.
dedik.
Ne?
Gelen çok
Ne yapmaya başladınız sizle konuşurken birden bir <laughs> soluk alışverişiniz bir değişti.
Cık. Cık diye bir ses geldi.
değişti değil mi? Heyecanlandım. Ama heyecanımı da mazur görün. Sizin karşınızda heyecanlanmamak mümkün değil yani.
Yani bu 5 yıllık ilişkiden sonra 15 günlük bir nekahat dönemi, boşluk dönemi. Ben sizi heyecanlandığınız döneme mi denk geldim?
İnsan da tabii yani <laughs> yani hüsranlık yaratıyor, heyecan yaratıyor. Şu anda bende hüsran yaratıyor.
Ben mi yarattım sizde heyecan?
<laughs> Maalesef öyle bir şey yok. <laughs> O aşamaya gelemedim
Bu biraz beni biraz üzdü, bu şaşırttı ve üzdü.
Öyle bir şey yok dedi.
Sizin için üzüldüm. Yani ben bir dinleyicimin bu kadar çaresiz olması, beni dinleyerek heyecanlanır hale gelmesi üzücü bir şey.
diyorsunuz.
Dememe gerek yok, sizin onu anlamanız gerekir.
<laughs> Peki. Dediğiniz gibidir.
Peki benim siz biraz önceki gıdı gidericime bir şey bulamadınız.
Dediğiniz gibi. Evet.
Bir reklam stratejisi yaratamadınız.
Bulamadım. Demek ki mesleğimi çok iyi icra edebilecek konumda değilim.
Evet. Evet, adam geldi, para babası bir yarma gıdı gidericisi üretiyor. Ona gıdı gidericisinin reklamını yapsan bir dünya para götüreceksin. Ama sen diyorsun ki ben daha böyle bir ürünle karşılaşmadım.
Tabii. Evet. Bir de şimdi Antalya'da olunca genelde <clears throat> turizm üzerine, turizmle ilgili bağlantılar olduğundan dolayı aşağı yukarı o
Hı.
Panel üzerine bir çalışmamız oluyor. Yani turizm üzerine bir çalışmamız oluyor.
Peki turizm üzerine bir örnek verin mesela. En son yaptığınız neydi?
Şu anda o kadar <laughs> heyecanlıyım ki yani
Şu anda yaptığınız şeyi söylemeyin çünkü şu anda pek hayırlı bir şey yapmıyor gibisiniz.
hiçbir şey yapmıyorum.
Yok yok biz inanmadık. Bir tuhaf hok bir sesler geliyor. Çakır çukur böyle bir duruyor. Ne yaptınız abi? Karnınızı mı doyuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya da duş yapacaksınız, banyoya girerken soyunuyor musunuz bir yandan?
Hayır hayır hayır, yol yani dışarıdayım.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır hayır Muzaffer Bey, şu anda dışarıdayım. Belirli bir kaldırım üzerinde yürüyorum.
Gecenin bu saatinde neden kaldırımda yürüyorsunuz? Evinizde değilsiniz.
Vallahi hava güzel. Dışarıya çıktım. Sizi dinliyordum. Sizinle rahat görüşmek için, konuşmak için.
Belki böyle ne bileyim hava güzel benim gibi başkaları da çıkmıştır falan, bunun etkisi var mı dışarı çıkmanızda?
Bulunduğum nokta onu götürmüyor.
Bulunduğu nokta uygun değil.
Yani bir sokak arasındayım.
Ana yola çıkın o zaman. Madem arada yok, sokak arasında yok yani ana cadde falan yok mu orada? Bir caddeye çık.
Antalya'da caddeden bol bir şey yok.
E çık caddeye.
Sizinle görüşmem bitince sizi dinlemek için radyomun başına gideceğim.
Hani caddeye çıkarak mı yürüyecek mi? Caddeden mi yürüyeceksiniz?
Hayır, hayır. Yani çok kısa bir mesafede radyomun başına gidip sizinle dinleyeceğim.
Ama o peki ara sokakta başınıza bir sıkıntı gelmesin Allah korusun. O şu an gezdiğiniz o.
Allah'a çok şükür gelmez. Gelmez.
Buralar bizim.
Nasıl emin olabiliyoruz böyle gelmeyeceğine?
Bölgem çok iyi bir bölge.
Bölgeniz iyi.
Yanlış olmaz.
Onun için.
Bölgeniz ne demek ya? Bölgem iyi.
Yani bulunduğum semtim,
Racon.
Sanki yani siz insan değil
muhitim.
Semtin.
başka bir canlıymışsınız, habitatınızdan bahsediyormuşsunuz. Bu habitatım iyi bizi. Bölgeniz iyi. Bölgeyi belirliyor musunuz?
Buralar bizim.
Arada sırada mesela gidip çalı dibine idrar falan filan. Burası benim bölgem, kokumu bıraktım falan. <laughs> Hoşçakalınız. Bölgesi iyi.